Taşacak Bu Deniz yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Oruç Sevcan'ı terk etsin, Oruç ile Eleni aşkı başlasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Taşacak Bu Deniz dizisi son bölümde Adil, Eleni'nin başına gelenlerden dolayı intikam yemini etmiş durumda. Esme ise Eleni'ye saldıran kişinin Sevcan olduğunu Adil'e söyleyememekte. Esme iyice köşeye sıkışmış durumda. Oruç ise Eleni için gözünü kararttı. Oruç artık aşkını kısa süre içerisinde itiraf edecek. Hatta Sevcan'ın yaptığını öğrenince ilk işi Sevcan'ı terk etmek olacak. Yüzüğü de atacak. Bu bölümde büyük kırılmalar, beklenmedik yüzleşmeler ve tutkulu hesaplaşmalar yaşanacak. İzlemeden önce sen de düşün, aşk mı kazanacak yoksa intikam mı ağır basacak? Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda kendi tahminini yazmayı unutma. Yani dizimizde sürpriz gelişmeler hız kesmeden başlayacak. Peki dizimizde başka neler olacak? Fragmanlarda Eleni öldü mü sorusuyla başlayan merak, Şerif Furtuna'nın dönüşüyle doruğa ulaşıyor. Dördüncü bölüm bu gerilimi zirveye taşıyacak gibi duruyor. İntikam mı, aşk mı yoksa yeni bir ihanet mi baskın çıkacak? Üçüncü bölümün bıraktığı yerden alacağımız bu hikayede karakterlerin iç çatışmaları daha da derinleşecek. Eleni'nin yaşadığı travma, Oruç'un kararsızlığı, Adil'in liderliği ve Esme'nin kıskançlığı arasında nefes kesici bir bölüm izlenecek. Fragmanlarda verilen her detay yeni bölümün karanlık ve duygusal yönünü güçlendiriyor. Eleni'nin sahildeki yalnız yürüyüşüyle açılan üçüncü bölümde kimliği belirsiz bir karaltının onu soğuk sulara itmesi dizinin en çarpıcı sahnelerinden biriydi. O sahnede dalga sesleri, Eleni'nin çırpınışı ve Oruç'un onu kurtarışı izleyicinin kalbine kazınmıştı. Oruç, Eleni'yi Esme'nin pansiyonuna getiriyor. Ancak travma içindeki Eleni kimseye güvenemiyor. Tek isteği Adil'i görmek. Bu da pansiyonda bir gerilim fırtınası yaratıyor. Esme'nin kıskançlığı, Adil'in vicdan azabı ve Eleni'nin kırılganlığı üçlü arasında büyük bir patlamanın habercisi oluyor. Tam her şey çözülecek derken Adil'in kardeşi Fadime'nin kaybolduğu haberi geliyor. Fadime, hikayenin masum yüzü, Koçer ailesinin en saf kalbi. Onun kayboluşu sadece bir trajedi değil, aynı zamanda stratejik bir hamle. Zarife, Adil'e, araziyi geri ver, kardeşini al diyerek takas öneriyor. Bu arazi iki ailenin kan davasının sembolü. Yıllardır süren nefretin toprakla ve mirasla harmanlandığı bir lanet gibi. Adil için bu teklif onur meselesi. Ama bu aynı zamanda bir tuzak. Çünkü furtunaların planı çok daha derin. Bölüm Şerif, Furtuna'nın sisli limanda beliren silüetiyle bitmişti. Gözlerinde intikam ateşi mi var yoksa yılların pişmanlığı mı?
Fragman bu soruyu havada bırakıyor ama sosyal medya Şerif'in dönüşünü oyun değiştirici olarak yorumluyor. Yeni bölüm tam bir dönüm noktası olacak. Dizi, klasik kan davası temasını modern bir psikolojik gerilimle harmanlıyor. Aile sadakati, bireysel aşk, intikam ve affetme arasında sıkışan karakterler seyirciyi duygusal bir fırtınanın içine çekiyor. İzleyiciler bu çelişkileri büyük bir heyecanla takip ediyor. Fragmanlarda iki ana tema dikkat çekiyor. Eleni'nin sırrı ve Şerif'in intikam planı. Birinci fragman, "Eleni öldü mü?" sloganıyla onun kurtuluş sonrasındaki kırılgan halini gösteriyor. Pansiyonda yatarken "Beni sen kurtaracaktın" sözüyle geçmişte verilmiş bir sözün ağırlığını hatırlatıyor. İkinci fragman ise Şerif'in "Ne ölüme ne ölüne" repliğiyle onun intikamla dönüşünü vurguluyor. Adil ve Şerif'in yüzleşmesi, silah sesleri ve Esme'nin gözyaşları arasında kesilen sahneler dizinin üç ana eksenini belirliyor. Eleni'nin sırrı, Fadime'nin kurtuluşu ve Şerif'in planı. Eleni sadece bir mağdur değil, dizinin merkezindeki katalizör. Onun kimliği hala gizemli. Fragmanda Oruç'un "Gerçeği biliyorum Eleni" demesi izleyiciyi şoke etti. Muhtemelen Oruç, Eleni'nin gerçek kimliğini öğreniyor. Belki de Eleni, Furtuna ailesine sızmış bir koçeri ajanı ya da Adil'in geçmişteki kayıp sevgilisi. Bu, Oruç'un kahramanlığını bir anda ihanete dönüştürebilir. Esme ise Adil'in Eleni'ye ilgisini görünce daha da patlayacak. İkinci bölümdeki "Senin aşkın hep başkalarına" sahnesi, dördüncü bölümde duygusal bir patlama haline gelecek. Eleni pansiyondan kaçmaya çalışırken Esme ile karşılaşacak, ikili arasında büyük bir kavga çıkacak. Adil ikisini ayırırken "Siz ikiniz benim taşan denizimsiniz" diyerek duygularını itiraf edecek. Bu üçlü sadece romantik bir gerilim yaratmayacak, aynı zamanda aile savaşını kişisel kıskançlıklarla besleyecek. Fadime'nin kayboluşu arazi takasıyla birleşince hikayeye ekonomik ve politik bir derinlik katıyor. Zarife'nin "Kardeşini al ama bedeli ağır olur" sözü büyük bir tuzağın habercisi. Analizlere göre Fadime'yi aslında Şerif'in adamları kaçırmış. Şerif'in dönüşüyle takas masaya yatırılacak. Adil ve Şerif bir ateşkes görüşmesi yapacak ama bu görüşme kanla bitecek. Fadime kurtarılacak ancak olayların ardından yeni bir kan davası başlayacak. Sosyal medyada izleyiciler bu kurtuluş sahnesini duygusal zirve olarak bekliyor. Fadime'nin bulunduğu terk edilmiş fener sahnesinde bir mektup bırakacağı tahmin ediliyor. "Abi, araziyi verme, intikamımı al."
Bu mektup Adil'i daha da sertleştirecek. Koçeriler furtunalara karşı büyük bir baskın hazırlığına girişecek. Arazi artık sadece bir toprak parçası değil, taşan denizin sembolü haline gelecek. Şerif'in dönüşü ise hem intikam hem pişmanlıkla yüklü. Yokluğunda aile dağılmış, dönüşüyle her şey yeniden şekillenecek. Ben bunun hesabını göreceğim sözü dizinin kırılma noktası olacak. Adil Koçeri onuruyla ailesini korumaya çalışırken kendi vicdanıyla savaşacak. Eleni ve Fadime arasında kalması onun iç dünyasında büyük bir fırtına yaratacak. Esme, başlangıçta kırılgan bir kadınken bu bölümde hırslı, tehlikeli bir figüre dönüşecek. Hatta ilerleyen sahnelerde Eleni'ye saldırıyı bizzat kendisinin planladığını itiraf edebilir. Bu da Adil ile aralarındaki güveni tamamen bitirecek. Oruç ise gri bir karaktere dönüşecek. Eleni'nin sırrını öğrendikten sonra tarafını yeniden seçecek. Zarife ve Şerif'in manipülasyonları ise fırtınaları ya kurtaracak ya da tamamen yok edecek. Yan karakterler de bu bölüme duygusal derinlik katacak. Fadime'nin masumiyeti, kasaba halkının söylentileri ve Karadeniz'in vahşi doğası hikayeyi büyütecek. Deniz sesleri, yağmur ve rüzgarın arasında geçen sahneler görsel bir şölen yaratacak. Dizi, Karadeniz'in coşkulu doğasını insan ruhunun fırtınalarıyla birleştiriyor. Tahminime göre dördüncü bölüm kırk beş ila elli dakikalık soluksuz bir tempo sunacak. Açılış sahnesinde Eleni pansiyonda uyanacak ve Adil ile geçmiş aşklarına dair bir yüzleşme yaşayacak. Orta bölümde takas görüşmesi yapılacak ancak Şerif'in ortaya çıkışıyla her şey kaosa dönecek. Silahlar çekilecek, Fadime kurtulacak ama herkesin kalbi yara alacak. Finalde Eleni'nin "gerçek katil bendim" itirafı diziyi bambaşka bir yöne çevirecek. Eğer Sevcan'ın Eleni'yi ittiği ortaya çıkarsa Furtuna ailesinde iç savaş başlayacak. Arazi aslında bir hazine haritası taşıyormuş söylentisi de hikayeye gizem katacak. Oruç'un Adil'e ihanet edip taraf değiştirmesi bölümün en büyük şoku olabilir. Taşacak Bu Deniz'in dördüncü bölümü aşk, ihanet ve intikamın iç içe geçtiği en karanlık, en tutkulu bölüm olacak. Fragmanlar izleyiciyi büyük bir duygusal dalgaya hazırlıyor. Karadeniz'in taşan sularında herkes kendi kaderiyle yüzleşecek. Peki sizce Adil neyi seçecek? Ailesini mi, aşkını mı yoksa intikamı mı? Eleni'nin sırrı ortaya çıkarsa Oruç ne yapacak? Esme gerçekten masum mu yoksa her şeyin planlayıcısı mıydı? Düşüncelerinizi yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Yeni bölüm analizinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.